Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a ilk on kilo ulaşan kazanır oynayacağız arkadaşlar. Ee, gerçekten çok güzel bir seri olacak. Ee, bu videoların da devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir video olacak. Ee, ben Nani ile oynayacağım. Arda da e, sekiz bit ile oynayacak.
Sekiz.
İkisi de çok vuruyor. Ee, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. İlk, ilk on kilo ulaşan kazanacak. Ve cezada tokat yeme. Evet arkadaşlar, ee, Nani ile gireceğiz şimdi. Ben Nani ileyim. Arda da sekiz bit dediğim gibi. Çift hesaplaşma gireceğiz. İlk on kilo ulaşan kazanacak.
İkimizden birisi mi?
Aynen. İlk on kilo. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başladık. Şurada bir Barley var. Onu almaya çalışacağım.
Burada bir mister P var.
Bir aldım ben.
Ben de alıyorum. Aldım mister P'yi.
Dur ben alacağım.
Sen alma.
<laughs> Gel lan.
Sen niye alıyorsun? Ben Barbar Krallığı alacağım. İşte bu be.
Hayır ya. Arda iki yaptı arkadaşlar.
Allah Spike.
Allah şu Spike'ı. Nişan alması çok zor ya. Vur bir tane.
Allah sekiz. Tutamıyorum.
Aldım. Spike al. Allah kahretmesin.
O öl öl öl.
Aldım.
Ya niye ölmüyor?
üç iki.
Ben de bunu alırım. Aldım.
üç iki şu anda.
Aldım Bibi'yi.
Hayır, üç üç arkadaşlar. Çok çekişmeli gidiyor.
Alırım.
Evet arkadaşlar, üç üçten son durum. Şimdi buralarda bir sürü şey var.
O yedilik. Yedilik var bunlar.
Ya ben de onluğum ya. Şunlardan bir tanesini almam gerekiyor benim.
Oo ben alırım. Aa, hayır alma.
Hayır ya, neredesin? Neredesin?
Alma alma. Hadi Nani, hadi Nani.
Neredesin? Gel lan buraya.
Hadi Nani, lütfen Nani. Hadi bas.
Ben onu aldım, o da beni aldı.
Kim birinci?
Birinci olduk arkadaşlar.
Oo birinci abim öldürmüş.
Şu an dört dört durum arkadaşlar. He, o da bir tane aldı aynen.
Arkadaşlar abim öldürmüş.
Şimdi ikinci, ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz.
Al yükleri.
Çok güzel geçti birinci maç. Evet arkadaşlar, Arda öldü ama kimse kill alamadı şu ana kadar. Daha kill alamadık. Az yüklüyüz zaten. Şu Carl çok zorluyor bizi ya.
Alırım ben. Oha.
Şu yedilikler arkadaşlar çok zorluyor. Her an ölebiliriz. Şu Carl'ı alacağım.
Ben
Alamam alamam alamam. Dur abi, tamam, özür.
Nani'yi alayım mı? Nani'yi alamazsın.
Niye şey yapayım?
Alırım.
Nani nani olabilir.
Evet, öldür, öldük. Kart ultisini kullandı. Şimdi üçüncü maçımıza geçiyoruz. Kimse kill alamadı. Hayır ya. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü oyunu... Ay üç mü? üç galiba. İkinci oyunda hiç kill alamadık. Şimdi üçüncü oyunumuza geçip e, dört dört durum şu anda.
Aynen arkadaşlar.
on yapan kazanır oynuyorduk zaten. Üçüncü oyunumuza kaç kill alacağız bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik. Bakalım bro kim alacak?
Ben.
Arda aldı. Şu anda durum beş dört.
Evet. Beş dört. Hayır Rico ise. Ya ben çok yavaş gidiyorum ama.
Rico alır ki beni. Yakından alır mı? Ya!
Kim aldı?
Beleşçisin, sen aldın ya.
<laughs> Gel abi şunu al.
altı dört arkadaşlar, şunu alak bir. Anında alırız zaten. Beleşçi.
Ne güzeldi ya.
Beleşçisin lan.
Aha, Jacky var şurada.
Alacağım.
Hayır alamat alamat.
Hayır. Hayır.
<laughs> Şu an kaç oldum ben?
yedi dört. Bırak ben onları alayım bari.
<laughs> Ben yine aldım.
Ben... Lan yine mi sen aldın?
<laughs>
Lan yine sen aldın.
Evet arkadaşlar kaç oldum ben? Kaç oldum?
dokuz dört.
dokuz dört mü?
Arkadaşlar ya beleşçi bu ya.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, şimdi dördüncü oyunumuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü oyunumuza giriyoruz.
Benim bir kilim kaldı.
Bir killi kaldı Arda'nın. Benim daha altı kill. Gidip adam öldürmem gerekiyor benim hemen.
Ben de koşamıyorum ki.
Ama sekiz bir daha iyi ya Nani'den.
Yani ne yapabilirim?
Nani'nin nişan alması çok zor arkadaşlar ya.
Evet, evet alıyorum.
Hayır, hayır. Hayır, onu ben alayım. Ben aldım.
O ben aldım.
<laughs> Hayır. Hayır, döverim.
Ben alacağım.
Döverim seni.
Ben alacağım.
<laughs>
Ben alacağım, var mı?
Arda vallahi küserim Arda, ben gidip alacağım, bana ne.
Hayır ben alacağım.
Hayır.
Görürüz görürüz.
Gel buraya, gel buraya.
Nani nani gel buraya.
Buraya gel gerizekalı.
Buraya gel Allah için buraya gel.
Dur.
Ben aldım ve maç biter.
Neyse bu maçı bitirek bari. dokuz beş.
Güzel alıyorum ya.
Ay neydi lan, ona beş bitti ya.
ona beş.
Tokat yiyeceğiz bir tane. Al öldün.
Oldu benim sıra.
Bana ne sayılmıyor öldün diye hepsi sıfırlanıyor.
<laughs> Hayır bana. Ne? yüz.
Ya gidip şimdi herkesi alacağım ya.
on yaparsam bu maç berabere. Bu maç yaparsam.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunun sonuna geldik. Muhtemelen de birinci oluruz.
Abime bak. Güzel gidiyor. Abi dur almayak bunları. Abi yazık bunları.
Tek. Evet arkadaşlar, Arda kazandı. Şimdi tokadı göreceksiniz.
Yani ben yani.
Tokat vurma zamanı geldi. Ee, telefonun ön kamerasından çekiyorum.
<laughs> Geliyor.
Vur. Ee, bir tane daha vur. Yap yavaş olun.
Bir tane daha çok yavaş geldi ya.
Vur bir tane daha. Tamam hadi iki tane.
<laughs> İki tane yavaş oldu ama.
Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun yani. Beğendiyseniz de abone olun, beğenmediyseniz de abone olun yani. Lütfen, hadi görüşürüz.